Okulumuzda gerçekleştirilen öğleden sonra faaliyetleri arasında animasyon ve editing konusunda temel bilgileri öğrenmeye yönelik bir kulüp bulunmaktadır. Bu kulüp videolarda kullanılan temel özel efektlerin dışında ortak animasyon tekniklerinin prodüksiyon ve prodüksiyon sonrası konularını da ele almaktadır. Kullanılan temel programlar, iletişim ve video alanlarında kullanılan en yaygın software'ler arasında yer alan Adobe After Effects ve Adobe Premiere'dir. Bu kulübün amacı temel teknikler aracılığıyla öğrencilerin günümüzde gittikçe fazla uygulama alanı bulan bir dünyayı keşfetmelerini sağlamak ve değeri gittikçe artan bir profesyonel profil oluşturmanın yolunu açmaktır. Her öğrenciye 27 inç ekranı olan 5K çözünürlüğü sayesinde temel veri ve görsellerin yüksek bir profesyonel seviyede işlenmesine olanak sağlayan son model bir iMac bilgisayar düşmektedir. Okulun çatı katında sadece öğrencilerin kullanımına ayrılmış, farklı oturma düzenine göre ayarlanmış özel bir mekan bulunmaktadır. Öğrencilerin tam olarak ne yaptığını anlayabilmek için aşağıda yaptıkları çalışmalardan bazılarını örnekleyeceğiz. YouTube videoları veya aşağıda örneğini göreceğiniz başka platformlar için introlar gerçekleştirilmiştir. İşte bu platformlara bir örnek. Bir başka örnek. Veya bir logo ya da bir yazıyı gösteren bu animasyon. Buradaki metin gibi animasyon teknikleri de geliştirilmiştir. Doğru teknik terim Kinetic Typography. Bu, lyric video kliplerinde çok kullanılan bir çeşittir. Ayrıca pratik anlamda fotoğraf ya da istendiğinde bunun gibi videoları ardı sıra koyarak slideshow'lar gerçekleştirdik. Sinemada kullanılan bazı efektlerle de ilgilendik. Bu anlamda öğrencinin çalışma öncesi sahnesini sunuyorum. Ve şimdi de aynısının öğrencinin üretim sonrası hali.
Burada da aradaki farkları görebilmeniz için size her iki sahneyi yan yana sunuyorum. Ve bunun gibi pek çok çalışma daha var. Bitirirken kısa bir hatırlatma. Bunları yaparken kullanılan metodoloji sıra dışı ve özel. Derslerin tamamı öğretmen tarafından kayıt altına alınmış olup ilgili materyalle birlikte alıştırma yapabilmesi için öğrencinin kullanımına hazır. Bu şekilde her bir öğrenci açıklamaları birden fazla kez dinleyerek ihtiyaç duyduğunda söz konusu olan özel efekt uygulama çalışmasını rahatlıkla yapabilmek için videoları durdurarak kendi temposu ile ve kendi hızında devam edebilecektir. Öğretmen doğal olarak öğrenci her ihtiyaç duyduğunda onun yanında olacaktır. Kısacası gelecekte bizleri bekleyen iletişim konusundaki iddiaların bilincinde olarak animasyon dünyasının temel becerilerini öğrenmek için eğlenceli bir strateji.